Enes. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hayatta Kalma serisinin birinci bölümünü e, çekeceğiz. E, siz benimle aynı yerde başlamamış olabilirsiniz. Çünkü herkesin bilgisayarı e, farklı yerlerde başlatıyor. Yani herkes oyuna başlarken farklı bir dünya yaratıyor. Oyuna ilk başladığımızda direkt ağaç kesin arkadaşlar. Ağaç kesin. Çünkü ilk gün maden bulama şansımız biraz az. Bulsak da e, şey toplama şansımız pek yok. O yüzden ağaç kesin. Yaklaşık e, yirmi beş tane odun yeterli olur diye düşünüyorum ben. Çünkü az kesince bazen yetmiyor. Fazla olsun. Fazla fazla. Şu an dokuz tane oldu. Buraları biraz sıkıcı bana göre. Size göre bilmem. Ben pek böyle ağaç kesmekle uğraşmayı sevmiyorum. Ama mecburuz hayatta kalmak için. on üç tane ağaç oldu. Odun yani. on tane kaldı. on tane kaldı. Biraz sıkıcı. Sıkıldım ben. on yedi, on sekiz, on dokuz. Bununla birlikte yirmi olacak. yirmi. Şu toprağı atayım ben. Toprağa ihtiyaç yok ama havaya bakınca da akşam yaklaşıyor, görebiliyorum. Siz de görebiliyorsunuz tabii ki de. on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane oldu. yirmi dört. Şunu da keseyim. Akşam, e, akşamı geçirebileceğiniz bir ev yapın. Bunu ister ağaç, kestiğimiz ağaçlardan yapın. İster eğer yakınlarınızda bir dağ varsa dağın dağ içe doğru oyun ve oraya ev yapın. Benim tercihim budur. Çünkü böyle ağaçtan falan yapmak uzun sürüyor bana göre. Sıkılıyorum. Şimdi bir yer bulalım güzel.
Şurası sanki güzel gibi neden? He, bu ağaçları da arkadaşlar koyup ve meşe ağacı tahtası verir bize. Bir odun, e, bir odun dört meşe ağacı tahtası verir. Bunu böyle aldığımızda bir altmış dört, bir tane de otuz ikilik şeyimiz oluyor. yirmi dört tane var burada. Arkadaşlar şuraya ben ev yapacağım. F P S'm düşmeye başladı. Ve köpek. Köpekleri evcilleştirebiliyoruz. Onun için kemiğe ihtiyacımız var. Kemik de iskeleti öldürünce çıkıyordu sanırım. Pek hatırlamıyorum. Şöyle toplayayım da. Belki lazım olur. Hmm. Ben <laughs> evimin güzel gözükmesini severim. Onun için iki tarafı da aynı şekilde yapacağım. <clears throat> Evet arkadaşlar. Kazmaya devam edelim. Şimdi burası benim evimin giriş bölümü olacak. Daha içeride oda, odalar yapacağım. Bu kadar giriş bölümü. Bir, bir tane daha uzatayım ya. Değil mi? E, bazı kişiler kırmaya çalışırken basa basa yapıyor. Sakın öyle yapmayın. E, basılı tutun farenizi. Çünkü öyle e, kazamazsınız, kıramazsınız diyecektim. Taş madeninin içine düştük. Çok şanslıyız. Evet, akşam olmaya başlayacak olacak birazdan herhalde. Öyle gözüküyor. Şurada köpek de evin tepesine çıkmış, sahiplenmiş evi. Köpeklere saldırırsanız onlar da size saldırır. Söylemeyi unutmayın. Arkadaşlar ilk gün e, kömür bulmak zor olabilir. Onun için ben size yapay kömür yapımını da göstereceğim. Bu şekilde e, crafting table, yani çalışma masası yapıyoruz. Biraz daha ben ağaç keseyim.
Her şeyi çalışma masasıyla yapacağız. Yani çoğu şeyi çalışma masasıyla yapacağız. Çalışma masası gerekli bir araç. Ee, söyleyeyim. altı tane yeterli olacak bu sefer. Eve gireyim. Crafting table'ım, yani çalışma masamı koydum. Şimdi arkadaşlar, hmm, böyle iki tane alt alta koyduğumuzda bir stick, yani çubuk elde ediyoruz. Ee, birer tane böyle koyduğumuzda dört tane veriyor. Böyle de kırk sekiz tane çubuğumuz oluyor. Çubukları şöyle koyduğumuzda bir tahta kazma veriyor. Böyle koyduğumuzda çapa veriyor. Böyle koyduğumuzda tahta balta veriyor. Hmm, şöyle koyduğumuzda kılıç. Böyle koyduğumuzda ise tahta kürek veriyor. Daha sonra ben size bunları daha detaylı olarak göstereceğim. Şimdi ben bir tane tahta kazma alıyorum. Şu madeni ben biraz kazıyım. Çünkü ihtiyacım olacak. Biraz kazalım. Kömür yapacağım. Kömür yapmak için de hmm, fırına ihtiyacım var. Fırın yapmak için de taşa ihtiyacımız var. Kırık taş ama bunu. Şimdi kırık taşları şu şekilde koyduğumuzda bir tane ocak verir bize. Ocağı da şuraya koyayım. Ocağı şu şekilde koyduğumuzda, ya da bu şekilde miydi? He, bu şekilde koyduğumuzda yapay kömür yapar. Ben girişi kapatacağım. Akşam olmaya başladı galiba. Hava kararıyor ya. Kum, kum da alayım. Cam yaparım. Cam yaparım, evet. Evet arkadaşlar. Kapı kapadık yani evimizin girişini. Odun kömürü, yapay kömür. Evet. O yapsın. Ben buradan kazmaya devam edeceğim biraz. Herkes tabi bulamayabilir. Onlar da hmm, taşı bulamayanlar da kapılarını şöyle açık bırakabilirler. Ama içeri pek ışık girmez. Çünkü akşam oluyor ama en azından birazcık ışık olur. Ya da ışıksız bir ortamda geçirirler gecelerini. Evet. Şimdi şey oldu. Kömürümüzü alalım.
Hiçbir şey gözükmüyor, ben de farkındayım ya. Açayım da. Şurada, şurada crafting tablemiz var. Şöyle kömürü üstte, alta da çubuk yani stick'i koyduğumuzda meşale verir. yirmi dört tane meşalem oldu. Meşalelerimi şöyle koyacağım. Bu ne ya? Bunu kim? Ben, ben yanlışlıkla koydum galiba daha demin. Evet. Meşalelerimizi de meşalemizi de koyduk. Koyalım hatta biraz daha. Karanlıkta kalmayalım. Ben kazmaya devam edeyim. Bu arada acıkmaya başladı adam. Karakterimiz acıkmaya başladı. Sabah olunca biraz yemek bulayım. Aa, çakmak taşı bulduk. Çakmak taşı. Çakmak taşı ile çakmak yapılıyor. Nasıl yapıldığını hatırlamıyorum. Şöyle miydi? Yok. Neyse sonra göstereyim. Şu an hatırlamıyorum. Arkadaşlar. Hmm, ne yapabilirim? Şimdi yapacak bir şey pek bir şey kalmadı. Kazmaya devam edelim. He, bu arada arkadaşlar, e, bu tahta kazma, taş kazma, e, demir kazma, altın kazma ve elmas kazma olabiliyor. En kötüsü tahta kazma. Ben şimdi bunu taş kazma ile değiştireceğim. Taş kazma da aynı şekilde yapılıyor. Böyle yapılıyor. He, bir de arkadaşlar şunları şu şekilde koy, koyarsanız size bir sandık verir. Ben iki tane sandık alayım. Sandığı hmm, şuradan kazayım. Bunlar az, toprağı aslında kazmayla kazınca kazma daha çabuk kötüleşir. Şimdi bunu böyle koyduk mu böyle bir yer verir bize. Bir tane daha yanına koyarsak büyür ve alanımız da büyür. Ben eşyaların toplu olmasından yanayım. Tahtaları şöyle koyacağım. Taş böyle iyidir. Evet, kazmaya devam edelim.
Sabah olmuş mudur ki? Bakalım. Dışarıda bir örümcek var. Geliyor. Ama gelemez. Kapadık. Kazmaya devam edelim biz. Arkadaşlar bazı kişiler şöyle altına doğru kazıyor. Benim bazı arkadaşlarım var. Böyle kazıyorlar. Madem daha kolay bulabilmek için. Bu yanlış arkadaşlar. Çünkü bazen altlarda lavlar oluyor. Lava düşüyorlar. Ölüyorlar sonra. Size önerim. Benim de bir kişinin rehberini izlerken öğrendiğim şu şekilde kazın. Merdiven merdiven. Hem yukarı çıkmak kolay olur. Hem daha çok taş toplarsınız. Çok fazla toprak var ya. Bir tane kürek mi yapsam? Kürek şu şekilde yapılıyor. Steam istiyorum. Kürek bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şu şekilde koyduğumuzda bir taş kürek verir bize. Aynı şey tahta için de geçerli. Kürek toprak, kum, çakıl kazmak içindir. Ee, daha hızlı kazar. Gördüğünüz gibi. Çok hızlı bir kazış şekli. Ne oluyor? Biraz karanlık oldu. Evet, F P S oranım çok düştü. Neyse biraz uyuyak. Evet arkadaşlar, ilk günden bir mağara buldum. Mağaralarda çeşitli madenler ve bulunuyor. Yarasa. Kömür çıktı arkadaşlar. F P S oranım çok düştü ya.
Neyse ben şimdilik burayı ışıklandırayım sadece. Bir dahaki bölümde burayı açarım diyecektim. Demir çıktı arkadaşlar. Iron. Ve şu an hiç canavar gözükmüyor. Iron çıktı ya. Pek de canavar yok gibi. F P S oranım çok düşüyor ya. Neyse biz kazalım şimdi ironları. Kaza kaza gideriz. Canavar yok. Zombi de yok. Şu an. Şu an koruma altındayız. Meşalelerimiz var ve her tarafı görebiliyoruz. Şurası dışında orada sanırım zombi var. Yetmedi meşalelerim ya. Orada zombi olabilir. Evet, orada büyük ihtimalle zombi var. Ne yapayım ben, şurayı kapasam mı? Korkudan artık. Patlar matlar şimdi creeper gelir. Patlar yanımda, ölürüm. Boşuna gider her şey. Evet. Şanssız demir, kömür. Bir sürü şey bulduk. Aslında daha önce çekecektim bu videoyu. Sonra vazgeçtim. Ardından Mineshaft'e düştüm. Keşke çekseydim dedim. Ne güzel olurdu yani. Ben yukarı, aa, demirler. Yukarı çıkacağım birazdan. Şu demirleri eriteyim. Eritirim.
Kazalım, kazalım. Resmen madene düştüm. Yine demir çıktı. Yine demir çıktı. İki tane daha demir çıktı ya. Çok şanslıyız. Aa, bir tane daha çıktı. Bugün şanslı günümdeyim sanırım. Normalde böyle bir şey hayatta rastlayamam. Öyle şanssız bir adamım. Çocuğum. Neyse. Düştüğümüz yer burasıydı. Yukarı çıkalım şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde çıkabiliyoruz. Böyle yaparsak. Evet. Bu demirleri nasıl kullanacağız? Diğerlere şimdi söylüyorum. Demiri, demir cevherini yukarı koyuyoruz. Altına da kömür, tahta veya yapay kömür koyuyoruz. Bunlar böyle erimeye başlıyor. Isınıyor, sonra eriyor. Ne, ne oluyorsa artık işte iron oluyor. Böyle bir şekil oluyor. Demir külçesi. Sonra bunları dizerek zırh, işte silah, alet falan yapıyoruz. Ben şimdi bir tane biraz yemek toplamak için kılıç yapacağım. Ay, bunları kapı için lazım dışarı çıkarken. Şimdi sabah olmuş. Ama örümcekler ölmüyor tabii sabah olunca. Örümcek, creeper falan evinizin etrafında varsa ölmez. Siz örümceklere vurmazsanız onlar size bir şey yapmaz. Onu da söyleyeyim. Şurada sanki bir şey gördüm. Köpekmiş. Şimdi yemek sıkıntısı olacak sanırım. Yemek sıkıntısı bayağı olacak galiba. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle bitirelim. Eve girip bitireyim ben bu bölümü. Bir dahaki bölümde de yemek buluruz. Bu arada ben çok sık kaybolurum. İnşallah kaybolmamışımdır. Aa, bir tane daha maden buldum. Ama inşallah kaybolmamışımdır. Çünkü çok kolay kayboluyorum. Sanırım kayboldum ya. Oh. Heh, köpek buradaysa benim evde buralarda bir yerdedir. Herhalde. Ya bu ne ya?
Keşke işaret işaret koysaydım. Buralarda bir yerdeydi. Heh, şu taraftaydı. Karnı da çok acıktı adamın. Geldik eve. Geldik mi? Geldik. Geldik mi? Ev nerede ya? Neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. Ee, evi bulurum artık ben. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.